Ya Hazar burası çok güzel.
Değil mi aşkım?
Hazar Bey, hoş geldiniz. Odanız hazır efendim, buyurun.
Hayatım, odaya yerleşmeden önce bir yemek yiyelim mi? Ben çok acıktım ya.
Doğru söylüyorsun. Açayı oynamaz. <laughs>
Karıcığım sen iyice buralı oldun ha.
Evet, evet. Biz önce yemek yiyelim, sonra odamıza çıkalım.
Tabii, nasıl isterseniz.
Hayatım sen restoranta geç istersen ben de giriş işlemlerini halledeyim.
Peki aşkım. Restoran nerede ki?
Hemen şu tarafta. Buyurun efendim.
Of. Ay şuna bak ya. Şirin, Baran, ya bunlara ne işi var burada ya? Allah. Ya Şirin Hanım'a baksan. Bir de istemem istemem deyip duruyordu. Ben bir şey biliyorum da söylüyorum. Ya bir dakika ya, ben niye saklanıyorum burada? Asıl Hazar görmeden onları saklaması lazım. Aşkım.
Aşkım ne oldu? Niye oturmadın?
Sevgilim, biz hiç oturmasak mı diyorum.
Neden ki?
Neden? Bence bir an önce odamıza çıkalım.
Ya çıkarız hayatım çıkarız. Önce bir yemeğimizi yiyelim.
Yemesek?
Ya ama aşkım karnım aç.
Aa, sana yazıklar olsun Hazar. Burada güzel ve genç karım odamıza çıkalım diyor, sen hala aç mı diyorsun? Ayı.
Hani açayı oynamazdı karıcığım?
Oynar oynar. Ben oynatırım.
Ha.
Hadi gel. Yürü. Gel.
Hayat. Ya aşkım sakin ol ya, bu ne hız?
Olamam. Sakin falan olamam.
Hayırdır inşallah.
Hayır mı, şer mi? Orası göreceğiz artık. Pencere!
Ne olmuş pencereye?
Açık!
Ha tamam ben kapatayım kimse görmesin aşkım.
Beni görme! Görme! Sen de görme. Kimse görme. Ben kapatırım. Zaten çok üşüdüm.
Camı da kapattığına göre artık ısıtabilirim seni.
Dur gelme! Aşkım sen git. Yıkan, öyle gel.
Niye aşkım?
Kokuyor muyum yoksa?
Birazcık. Bak, sen git, güzelce yıkan, öyle gel. Ben seni burada bekliyorum.
Peki aşkım.
Şimdi mi biteceksin ya? Şirin.
Burada Asiye mesele götürüyor. Dur gülüm daha ne?
Ya beni görmüyorlar ki ya.
Aşkım.
Ha, ne çabuk.
Seni fazla bekletmeyeyim dedim aşkım. Ne yapıyorsun pencerenin kenarında?
Ben mi? Ben ne yapıyorum? Evet, şöyle. Demin kapatınca çok sıcak oldu aşkım. Böyle ter bastı bana. Ben böyle açtım. Ama o esnada benim telefonum aşağı düştü aşkım.
Aa, öyle mi? Dur ben bir bakayım.
Sen bakma! Yani ya Hazar ya. Aa, böyle çıplak çıplak cama çıkılır mı hiç? Bak, biliyorum ben çok kıskanç bir kadınım.
Hah, öyle mi aşkım? Gel.
Gel taşı. Tamam. Şimdi sen burada usulca yat ve beni bekle. Ben telefon alıp hemen geliyorum, tamam mı?
Gecikme aşkım. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Geliyorum.